Evet arkadaşlar, Ers Otomotiv'den herkese kolay gelsin. Arkadaşlar bugün Renault Master 2020 model Van aracımızın bakım sıfırlamasını yapacağız. Lafı uzatmadan arkadaşlar bakın. Burada mutlaka bakım yaptırınız diye yazımız çıkıyor. Arkadaşlar klasik Renault alt ve üst düğmelerden menüler arasında geçiş yapıyoruz. Anlık, ortalama. Bakım yaptırınız. Mutlaka bakım yaptırınız yazısına aldanmayın. İlerliyorsunuz. Ayarlar. Bakıma kalan dediğinde düğmeye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Parmağınızı çekip tekrar basıyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde aracımızın bakım sıfırlaması yapıldı. 20.000 12 ay olarak belirlendi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin.